Bir yaz gecesi, bir grup arkadaş ormanda kamp yapmaya karar verdi. Çadırlarını kurup ateş yakarak hayalet hikayeleri anlatıp marshmallow kızarttılar. Gece daha karanlık hale geldikçe çadırlarına çekilip biraz dinlenmeye karar verdiler. Ancak çadırlarında yatarken etraflarındaki ormanda garip sesler duydular. İlk başta sadece bir hayvan veya rüzgar olduğunu düşündüler, ancak sesler giderek daha yüksek ve inatçı hale geldi. Adımlar, dal kırılma sesleri ve çadırlarına değen bir şeyin sesini duydular. Aniden arkadaşlardan biri çığlık attı ve diğerleri hemen çadırlarından çıkıp neyin yanlış olduğunu görmeye çalıştı. Onu çadırının dışında, yüzünde saf korku ifadesiyle ormana bakarken buldular. Ona neyin yanlış olduğunu sorduklarında sadece bir kelime geğirebildi: gözler. Onun baktığı yöne baktıklarında karanlıkta iki parlıyor göz gördüler. Hızla anladılar ki ormanda bir şey ya da birisi tarafından izleniyorlardı. Grup bir araya geldi, hareket etmek veya ses çıkarmak için çok korkmuşlardı. Gözlerin kendilerini izlediklerini hissedebiliyorlardı ve yalnız olmadıklarını biliyorlardı. Aniden hışırtı ve dal kırılma sesleri havayı doldurdu. Grup koşmaya döndü, ancak çok geçtiler. Parlak gözlü ve keskin pençelere sahip, tanımlayamadıkları bir grup yaratık tarafından çevrelenmişlerdi. Yaratıklar daha önce hiç görmedikleri bir şeydi, gözleri parlak, keskin bir yeşil renkteydi ve derileri bir sürüngeninki gibi kaygandı ve pulluydu. Aniden yaratıklardan biri tiz bir çığlık attı ve geri kalanları da aynısını yaptı. Grup, sesin ormanda yankılandığı acı içinde kulaklarını kapatırken, yaratıklardan garip bir koku geldiğini fark etti, burun deliklerini yakıp acıtan keskin, keskin bir koku. Umutsuz bir anında, arkadaşlardan biri kaçmaya karar verdi, ormanın kenarına doğru koştu. Geri kalan grup hızla karanlıkta koşarken ona katıldı. Ancak yaratıklar hızlıydı ve onları acımasızca takip ettiler, gözleri gecenin içinde meşale gibi parlıyordu.
Grup tam güvende olduklarını düşündüğünde ormanda bir açıklık keşfettiler. İşte o zaman yaratıkları tüm korkunç ihtişamıyla gördüler, keskin pençeleri ay ışığında parlıyor, ağızları tükürük damlalarıyla doluydu. Grup, iğrenç bir hisle anladı ki yaratıkların yataklarına denk gelmişlerdi ve kapanmışlardı. Yaratıklar etrafı sarmış, yavaşça yaklaşıyorlardı ve gözleri giderek daha parlak bir şekilde parlıyordu. Grup çığlık attı ve karanlığa sürüklenirken savaştı, çadırları ve eşyaları terk edilmiş kamp yerinde bıraktılar. Ertesi sabah, park bekçileri boş kamp yerini bulduklarında ağaçlarda çizikler ve toprakta garip ayak izleri buldular. Grup hiç bulunamadı ve kaybolmalarının hikayesi, o ormanlara cesaret eden kamperler arasında bir efsane haline geldi. Bazıları, parlayan gözlerin hala beklediğini ve karanlığa doğru kaybolan bir sonraki kurbanlarını izlediğini söylüyor.